Birisi ne demiş? Ramazan'da içki içmek saygısızlık değil. Neymiş ya? Tam tersi, oruç tutuyorum, kimse gözümün önünde yemek yemeyecek, içmeyecek demek saygısızlıktır demiş. Ağzı olan konuşmuş. Demek ki Ramazan'da Allah'ın emrini çiğnemek saygısızlık değil, öyle mi? Bize saygısızlık değil yani, belki yani onu kastediyorsa o tartışılabilir, önemli değil yani. Yani adam oruç tutmuyorsa, yiyorsa bize karşı saygısızca davranmış oluyor aynı zamanda. İşte hani bu önemli değil yani, sana karşı saygısızlık yapmış sayılmaz. Sen ona işte önümde yeme içme dersen ona saygısızlık yapmış olursun. Eğer bunu kastediyorsa diğeri kadar büyük bir hata olmaz. Ama Allah'a da saygısızlık değil diyorsa o zaman Allah anlayışını sorgulamak lazım. Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْ. Kim Ramazan ayına şahit olursa oruç tutsun. Allah'ın emri. Nasıl olur da emri çiğnemek saygısızlık olarak görülmez? Ama yok, Allah'a karşı saygısızlıktır ama hani insanlara karşı saygısızlık sayılmaz denirse o da doğru değil. Yani sonuçta bu toplum Müslüman bir toplum. Müslüman bir toplumda orucu yemek alenen elbette ki o insanlara da saygısızlıktır. Onların dinine de, Rabbine de, Kur'an'ına da saygısızlıktır. Hastaysa hastayım o yüzden kusura bakmayın diyebilir. O başka bir şey. Ama alenen hasta da değil, bir şey de değil. Keyfi orucu yiyor. Buna saygısızlık değil demek, yani Kur'an'ın hükmünü çiğnemek, alenen çiğnemek saygısızlık değil demektir. O zaman saygısızlık neymiş? Yani orucu alenen yemek, emre karşı gelmek saygısızlık değilse o zaman saygısızlık nedir? Bunu söyleyene onu soracaksınız.